Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otuz bir bin kupa olacağım arkadaşlar. otuz bir bin kupa olmama son maç kaldı arkadaşlar. otuz bir K olacağım arkadaşlar bugün. otuz bir bin kupa. Şimdi son oyundayız otuz bir bin kupa için arkadaşlar. otuz bir bin kupa alıyoruz arkadaşlar. Bakalım rakipte ne çıkıyor. Evet. Böyle gizemli. Bir de ay arkadaşlar. Oha arkadaşlar, gördünüz mü daha demin? Yıldız şeyi şey vardı arkadaşlar. Yıldız şeyi şöyle emojisi vardı. Gel. Arkadaşlar Niko. Arkadaşlar neyse. Kolta bir kere vurduk. Arkadaşlar vallahi neden internet çekmiyor. Ben izin alacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gelin bakalım. Nerede Niko? Alamayız onu arkadaşlar. Bir üstümüz atlasa bize alır. Arkadaşlar bu da aksesuar basar. Ben bunu tahmin edebilirim. Arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar vurdum ona. Ulti olsun arkadaşlar. Gel şuraya Nita. Nita gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Gel şuraya. İnternetçilere yerimiz yok. Arkadaşlar oyun çaldı. Arkadaşlar.
Holy smoke.
Gel şuraya gelelim. Arkadaşlar aldım onu da. Sonunda arkadaşlar. Sonunda aldım arkadaşlar. Evet, dört kişi kaldı. Arkadaşlar nasıl aldım arkadaşlar? Beğendiniz mi şimdi? Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar Leon bizi alır. <coughs> Leon'la Spike kapışması lazım. Arkadaşlar baksanıza ikisi de bana düşman. Arkadaşlar ikisi de bana düşman valla. Neyse üçüncü olduk. Ve arkadaşlar altı kupamız gelsin. Ve otuz bir bin bir kupa olduk arkadaşlar. otuz bir bin kupa olduk arkadaşlar. üç yüz altınımızı alalım. Arkadaşlar otuz bir bin kupa olduk. Eğer like atıp abone olmayı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Eğer abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.